Hepinize merhabalar sevgili İkizler Burcu. Eylül ayı genel kahve falımıza hoş geldiniz. Ee, şimdi öncelikle fincanımızın dış kısmından bir başlayalım. Ee, içinizde, gönlünüzde hüzün de olsa, aklınızda birçok e, soru da olsa, işte üzüldüğünüz, hastalıklarına üzüldüğünüz, acılarına üzüldüğünüz yakınlarınız da olsa, işte maddi manevi problemleriniz de olsa, bakın içinizde ne kadar, şu kısma bakın, ne kadar acılısınız ama dış kısma dışarıya yansıtmamaya çalışıyorsunuz. Yine de ayakta kalmaya çalışıyorsunuz. Çalışkan e, ve işte hani taşı sıksa suyunu çıkarır ya da işte ekmeğini taştan çıkarır tarzında bir e, görüntü ya da yaşam içindesiniz sevgili ikizler. İçiniz kan ağlasa da dediğim gibi her ne şekilde olursa olsun e, bir şekilde hayatın devam ettiği gerçeğini kabul eden ve enerjisine zorla enerji katan bir kişilik. Evet, siz dileğinizi tutun, niyetinizi belirleyin. Yine de e, aylık fal da olsa belki aklınıza takılan sorular vardır ve onlardan, evet bakın içinizden sıkıntıların atılmasını istiyorsunuz. Belki de büyük bir kısmını çözüm bulmuş olabilirsiniz. Bence kendiniz çözüm bulabiliyorsunuz. Artık kendi sıkıntılarınıza, kendi dertlerinize kendiniz çözüm bulabiliyorsunuz. Ve yani yardım almaktan çok, yakınlarınızın yardımından çok. E, fincan bana çok çok güçlü geldi. İnanılmaz güçlü. E, kararlı. En nefret ettiğiniz kişiye bile empati yapabiliyorsunuz artık. Kendinizi onun yerine koyabiliyorsunuz. En size en çok kötülük yapan, en çok çektiren, sıkıntı veren, artık o insanların psikolojik çöküntüsünü anlayıp, onlara acıyıp, onlara da ona göre davranabiliyorsunuz ve kendi içinizde mutlu olmayı başarabileceksiniz. Kendi kendinize mutlu olmayı, sevdiklerinizle mutlu olabilmeyi bir şekilde başarabileceğiniz bir dönem. Fincan bana çok çok güzel hisler verdi. Gerçekten yeni bir koltuk istiyorsunuz. <laughs> Şimdi nereden nereye, inanın oraya bakınca koltuk, yani böyle eşya, bir eşya isteğiniz var, onu bir kabul edelim ha. Bir e, yeni bir koltuk, böyle bir koltuk, huzurlu bir koltukta. Yani şöyle ki, hani insan eşyalarıyla mutlu, huzurludur, evinde huzurludur. Tabii ki eşya insanı mutlu etmez, sağlık daha önemlidir vesaire. Bu tür ayrıntılar çok başka ama siz bu ara böyle e, sevdiğiniz, huzur duyduğunuz bir koltukta uzanıp üzerinize bir şey, e, örtünüzü, battaniyenizi alma hayaliyle bu sıcaklarda, ne hayalse benimki de, e, alıp T V izleyip, huzur içinde kitap okuyup, kahvenizi yudum. Böyle hayalleriniz var, onu söyleyeyim.
Belki de kışa hazırlık yapıyorsunuz. Şimdi evet, hayalleriniz. Ee, bir dönem önce şey diyordum ya ben, hani işte e, bir yüzük aldırmak, bileklik aldırmak, altın, eşya vesaire, bu tür şeyleri biraz böyle rafa kaldıracaksınız. Hani aslında derdiniz ne olacak, isteğiniz, dileğiniz bir şekilde e, yuvayı toparlayabilmek, ayakta tutabilmek, e, birilerine haddini bildirebilmek, birilerine e, hak ettiği e, hak ettiğini gösterebilmek. Yani e, hayatınıza müdahale eden kişilere yerini bildirmek, haddini bildirmek. Bu tür düşünceleriniz var. Yani maddiyatı bir tarafa koyduğunuz için hedefiniz başka türlü. Yani <clears throat> şimdi e, biliyorsunuz her burcun üç vasfı var. İlk hafta, orta hafta ve son haftasında doğanlar, hepiniz ayrı ayrı durumlarda olabilirsiniz. Bir kısmınız e, belki hani başka bir yerde yaşamak zorunda kaldı. Bir e, ne bileyim çoluk çocuğa karıştınız. Onların e, işte belki bebeğiniz dünyaya geliyor ya da gelecek ya da <clears throat> işte ona hazırlık yapıyorsunuz. Bir kısmınız e, yakınlarının düğünüyle, işte evliliğiyle, sıkıntılarıyla, bir kısmınız işte hiç hiç beklemediğiniz bir anda bir hamilelik haberi, e, beklenmedik bir bebek olabilir. Bir, çünkü burada bir ümitsizlik var, bir üzülme, karşınızdaki böyle ufak bir şeye bir hüzünle bakış. Acaba yapabilecek miyim, acaba idare edebilecek miyim? Yani bazen de mesela bir yere gitmek istiyorsunuz, o yere ulaşamayabiliyorsunuz. Hastane, bir yer, bir şeye ulaşmak, almak, o şey hissi var böyle, anında alma isteği, anında yapma isteği, şimdi olacak, şimdi yapacağım tarzında bir hisse kapılıp duruyorsunuz. Ee, bazen hırslarınızın esiri olabilirsiniz Eylül'de. Ee, daha mükemmelliyetçi yapıya, yani hayatınızı daha mükemmel hale getirmek isteyebilirsiniz. Karşınızdaki kişinin I Q'sunun düşük, fazla, işte kapasitesinin iyi, kötü, geniş, dar, ne kadar e, anlayışlı, anlayışsız, kaba, zorba, iyi, kötü olmasını artık kabul etmişsiniz. Bir şekilde artık bu insanı ben değiştiremiyorum ya da bu insanları değiştiremiyorum. Beni de e, allak bullak ettiler, dengemi şaştım dediğiniz için ya artık ne haliniz varsa görün, ben kendimi ispatlayacağım. O zaman hepiniz bana e, saygı duymak zorunda kalacaksınız. Bana çektirdiğiniz acıları size böyle ödeteceğim. Mutluluğunuzla e, nispet yapacaksınız. Yani belki resimler, belki mutluluk, belki işte bir kısmınız bebek haberiyle, bir kısmınız işte ne bileyim aldığınız şeylerle mutluluğunuzun e, görüntüsünü sergileyerek vesaire ya da en yakınlarınızdır. Bir şekilde dediğim gibi e, kariyer atlama, bu tarz, yani hedefiniz yükselmek, hedefiniz çıkmak, e, kabuğunu kırmak. Hayatınızdaki kişinin e, tabiri caizse su sızdırdığını düşünüyorum. Yani nedir bu? E, bir arabayı düşünün. Böyle artık ne derler ben de çok anlamam ama e, su kaynattı mı derler, ne derler, su, su, su kaynatıyor. Heh, doğru. Bakın güzel bir benzetme oldu. Neden biliyor musunuz? Hayatınızdaki kişi varsa böyle artık e, bir şekilde size kötü davranıyorsa diyeyim artık. Yani bakın mutlu olan ikizlere sözüm yok. İyi davranıyorsa partneriniz sözüm yok. Mutluluğunuz daim olsun. Ben burada problemi olan, sıkıntısı olan insanlarla alakalı konuşuyorum. Bu kişinin su kaynatması, e, sızdırması vesaire artık e, yani o attığı her adımda kibir, öfke, nefret, böyle artık ezme çabaları boşa çıkacak. Çok da böyle istediğini elde edemeyecek. Artık değerini yitirmiş olacak. Kötü davranan partneriniz için söylüyorum. Artık bir şekilde kendi yoluna gitme çabalarından vazgeçecek ve artık böyle çakıldığı yerde kalacak ve size muhtaç olduğunu kabul edecek, fark edecek. Sizin için daha çok şey yapma çabası içinde. Ee, sizin için daha çok, daha çok, daha çok şey yapılsın istediniz. Şu anda vazgeçtiniz ama vazgeçtiğiniz anda başladı. Bugüne kadar çırpındınız. İyi gitsin, ilişkilerim iyi gitsin, hayatım iyi gitsin, sıkıntılarım olmasın. Çırpındıkça olmadı, çırpındıkça olmadı. Şu an çırpınmıyorsunuz. Şu an asla işte senden şunu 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 istiyorum demiyorsunuz ama bir bakıyorsunuz hepsi sırayla oluveriyor. İşte kontrol etme duygusunu bıraktığımız an hayat kendiliğinden hepsini önümüze serme çabasındadır. Hani e, sağlam kazığa bağlayıp tevekkül etme meselesi burada ortaya çıkmış. Siz istemedikçe her şey önünüze serilmeye başlamış. Seyahatler, geziler, hediyeler, ne bileyim aşk dolu sözler. Evet, çok farklı olabilir ilişkiniz. Belki de e, içsel olarak çok dolu dolu, tutkulu değil ama e, etki edecek gözü yok etmeye başlamışsınız. Hayatınızda çok büyük etkisi olan huzurunuzu, mutluluğunuzu, belki de aşkınızı, evliliğinizi, ilişkinizi, her ne derseniz deyin, ne konumda olursanız olun, e, platonik olun, olmayın, e, her şekilde engel olacak şeyi ortadan kaldırmayı başaracaksınız. Bana bu hissi verdi bu fincan. Aynı zamanda tabağı da yorumluyorum şu anda. Siz göremiyorsunuz ama ben... Evet. Bazı görevleri hayatınızdaki kişilere bırakacaksınız. Hani diyelim ki evle alakalı, dışarıyla alakalı bütün sorumluluk sizdeydi diyelim. Ya da yüzde yetmişi. Artık onu böyle yüzde otuzlara falan indireceksiniz. Büyük sorumluluklar devredeceksiniz. E, çünkü e, kariyer mi desem, yükselmek mi desem ya da işte bazılarınız için seyahat mi desem, bir şeyler önem arz edecek ve siz onlara ağırlık vererek evdeki sorumlulukları, çocuğunuz varsa <laughs> çocuklarınızı, eşlerinize bırakma gibi bir istekte bulunabilirsiniz. Ne bileyim, böyle kendinizle, eğlencenizle uğraşacaksınız. Yani diyelim ki hiç yapmadığınız bir şey. Böyle belki paraşütle atlama, belki başka bir şey. Böyle çılgınca bir şeyler. Ee, bisiklet sürmeyi bilmiyorsanız sanki bisiklet sürme çabuk. Buradaki bana öyle bir görüntü verdi. Şurası böyle bisiklete binmek, ee, özgürlük, nefes almak, e, nefes almanın ne kadar değerli olduğunu fark ettirecek hayat size. Gözyaşı döktüğünüz kişiler değil de hayatınızın değerli olduğunu anlayacaksınız sevgili ikizler. Evet. Bir baba özlemi var içinizde. Büyük bir baba özlemi. Bastırın. Bazılarınız kaybetmiştir, bazılarınız uzaktadır, bazılarınız yakındadır ama çok büyük baba özlemi hissettirdi bana şu görüntüye odakla. Tam videoyu bitiriyordum. Şuraya odaklanınca baba özlemi. O baba özlemini gidermenizi temenni ediyorum. Ee, eğer hayatınızda bir eksiklik varsa, kadın ikizlerseniz e, babanızla olan ilişkinizi eşinizde yaşarsınız. Erkek ikizlerseniz annenizle olan ilişkinizi karınızda, eşinizde yaşarsınız. Bu her daim bütün burçlar için geçerlidir. Ee, her kadın, her genç kız gider babasına benzeyen biriyle evlenir. Onunla problemlerini çözememişse onun gibi birisi olur. Ama e, mutlu bir ev, evlilik, mutlu bir evde büyüyen çocuklar da mutlu yuvalar e, inşa ederler. Mutlu çocuklar yetiştirirler. E, bu da kamu <laughs> spotu gibi bir şey oldu ama size denk geldi. E, mutluluğunuz daim olsun. Aradığınız şeyi bulmak nasip olsun. Huzur içinde bir Eylül geçirmeniz dileğiyle sevgiyle kalın. Hoşça kalın.